Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugün çok ilginç bir konuyu işleyeceğiz. Fakat konuya geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki uzun zamandan beri dünya dışı yaşamı arıyoruz. Orada bir yerlerde birileri var mı? Hiç onlarla irtibat kurabildik mi? Bizden habersiz onlar buraya geldi mi diye. Henüz buna net bir cevap vermiş değiliz ama peki ya uzaylılar şu anda aramızdaysa? Hatta şu anda bazıları bu videoyu izliyor bile olabilir. Hatta ve hatta o uzaylılardan biri siz ya da ben olabilirim. Tamam, Ayhan Hoca kafayı kırdı demeden önce sözümü bitirmeme izin verin. Bugünkü videomuzun konusuna göre, bu konuyu savunanlara göre aslında dünyaya yaşam uzaydan geldi ve hepimiz özünde uzaylıyız. İşte bugün size bu ilginç teoriden bahsetmek istiyorum, yani panspermiyadan. Bu teoriye göre yaşam dünyamıza uzay boşluğundan bir şekilde geldi ve evrendeki diğer bütün gezegenlere de yaşam bu şekilde ulaşıyor. İşte bugünkü videomuzda size panspermiyayı anlatacağım. Panspermia nedir? İlk defa bu fikri kim ortaya attı? Nasıl günümüze geldi? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra gezegenimize yaşam bu teoriye göre hangi yollarla gelmiş olabilir? O kısma gireceğiz ki orada gerçekten çok ilginç hikayeler var. Ve son olarak da günümüzde panspermia teorisi neden bilim dünyası tarafından çok fazla tutulmuyor, çok fazla beğenilmiyor? Bundan da bahsedeceğiz. Yani şöyle küçük bir kritiğini yapacağız. Özetle her zaman olduğu gibi eğlenceli, bilgi dolu, ilginç bir video sizi bekliyor. Hazır olun, başlıyoruz. Önce temel bilgi kısmına girelim. Panspermia nedir? Panspermia Yunanca iki kelimenin birleşmesinden oluşur. Anlamı ise bütün tohumlar demektir. Bu teoriye göre yaşam dünyamıza aslında uzaklardan geldi. Çok uzaklardan, evrenin derinliklerinden, yıldızlar arası uzaydaki materyaller aracılığıyla geldi. Yani ilk organik bileşikler dünyamıza bir şekilde kuyruklu yıldızlar, meteorlar vesaireler yardımıyla geldi ve gezegenimizdeki yaşamın filizlenmesini sağladılar. Panspermia teorisinin kökeni tahmin ettiğimizden çok daha geçmiş yıllara dayanıyor. Milattan önce beşinci yüzyıla. beşinci yüzyılda Yunanistan'da yaşamış Anaxagoras adı verilen bir filozof ilk defa bu fikri ortaya atmıştı. Zaten isim babası da kendisiydi. Fakat Anaxagoras'ın bahsettiği panspermia günümüzdeki modern teoriden biraz daha farklıydı. Ona göre tanrılar dünyaya yaşam bağışlayabilmek adına tepeden, gökyüzünden tohumlarını serpiyorlardı. Bu teori uzun yıllar boyunca bilindi, okundu, kimse çok fazla değer vermedi ama ilginçti. Fakat on dokuzuncu yüzyıla geldiğimiz zaman bazı filozoflar ve bilim insanları panspermia fikrini benimsemeye başladılar. Bu dönem evrim teorisyenleri ona karşı çıksa da, ki evrim teorisyenleri panspermia'ya pek sıcak bakmazlar. Bu teori özellikle de bin dokuz yüzlerin başında bilimsel bir şekilde bürünmeye başladı. bin dokuz yüz yirmili yıllarda yapılan bazı araştırmalarda intergalaktik bölgelerde, yani galaksiler arası bölgelerde de karbon bileşikleri gözlenince bu teori ciddi anlamda popülarite kazanmaya başladı. Biliyorsunuz biz ve dünyadaki diğer tüm canlılar karbon bazlı canlılar. E, evrende boşlukta karbon varsa bu panspermia için önemli bir kanıt diyorlardı. Fakat ilerleyen yıllarda bununla ilgili başka hiçbir şey bulunamadı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Mars'tan geldiği iddia edilen bazı asteroid parçaları üzerine yapılan taramalar sırasında bakterilere çok benzeyen bazı yapılar bulundu.
Bunların canlı bileşikler olduğu hiçbir zaman keşfedilemedi fakat panspermia tartışmaları tekrardan alevlendi. O dönemi hatırlıyorum. iki binli yılların başında ciddi ciddi bazı insanlar dünyaya yaşamın Mars'tan geldiğini iddia etmişlerdi meteorlar vasıtasıyla. Ki hatta ünlü bir bilim kurgu filmi de bunu temel almıştı. Teori o dönem ciddi ilgi çekmiş olsa da yapılan araştırmaların hepsi boşa çıkmıştı. Başka hiçbir meteoritin üzerinde bu tarz şüphe çekici başka bir kalıntı bulunmamıştı. Bu yüzden günümüzde bilim insanlarının büyük bir kısmı panspermiyaya inanmıyorlar, onun bir fantazi olduğunu düşünüyorlar. Şimdi biz teoriye geri dönelim ve diyelim ki bu teori doğru. Gerçekten de dünyaya yaşam uzaydan bir şekilde geldi. E bu nasıl oldu? Şimdi bu teoriyi savunanlara göre dünyaya uzaydan organik bileşiklerin gelmesinin üç temel yolu var. Ve beni bilenler bilir, ben bu yolları en çılgın olanından en mantıklı olanına doğru sıralıyorum. İsterseniz birinci ve en çılgın iddiayla başlayalım. Yani uzaylılardan. Prometheus filmini izlediniz mi bilmiyorum. Bence Alien serisinin vasat üstü nadir filmlerinden biridir. O filmde de dünyaya yaşam bundan milyarlarca yıl önce mühendisler adı verilen bir tür tarafından getirilmişti. İşte panspermiyayı savunan en çılgın gruplara göre bizim gezegenimize yaşam dışarıdan bilinçli olarak getirildi. Onların iddialarına göre yaklaşık üç nokta sekiz milyar yıl önce çok üstün bir medeniyet dünya gezegenini keşfetti. Gezegenin potansiyelini fark ettiler ve bu gezegeni tohumlamaya karar verdiler. E peki bunu neden yaptılar? Belki tamamıyla bilimle ilgileniyorlar, belki Tanrı'yı oynamak istiyorlar. Belki de bizi milyarlarca yıldır izliyorlar, evrimsel süreçlerimizi takip ediyorlar. Tamamıyla bilimsel amaçlarla. Veyahut da daha kötüsü, biz onlar için laboratuvar faresi değil, hasat edilmesi gereken ürünler bile olabiliriz. Belki de günün birinde gelecekler, tamam bu insanlar oldu, biz bu gezegeni hasat ediyoruz diyecekler ve hepimizi öldürecekler. Teorinin bu şeklini anlatan bir film yakın zamanda yapılmıştı, Jüpiter Yükseliyor diye. Ama sakın ola ki filmi izlemeyin. Berbat bir film. Zaman kaybından başka bir şey değil. Fakat fikir dediğim gibi panspermiyanın en uç iddialarından birini birebir yansıtıyor. Yani iddia bir. Dünyaya yaşam bilinçli olarak gelişmiş medeniyetler tarafından getirildi. Bunu geçelim. Sırada ikincisi var. Yani bize yaşamın Mars'tan geldiği. Size az önce söylemiştim, doksanlı yıllarda Mars'tan gelen bazı meteorlar üzerine yapılan çalışmalarda bakteri benzeri bazı formlar bulunmuştu. İddiaya göre milyonlarca, belki de milyarlarca yıl önce Mars'a çarpan devasa bir asteroid Mars yüzeyinden milyonlarca ton taş ve kumun kalkmasına sebep oldu. Çarpmanın etkisiyle bu parçaların büyük bir kısmı uzay boşluğuna yayıldı, bir kısmı ise dünya atmosferinden geçip yeryüzüne ulaştı. Ve bu canlılar bir şekilde sağ kalmayı başardılar, dünyaya sağ salim ulaştılar ve dünyada yeni bir yaşam başlattılar. Yani bu teoriye göre biz aslında Marslı olabiliriz. Bu da son derece popüler bir teori. Bununla ilgili makaleler yazıldı, kitaplar yazıldı, hatta filmler bile yapıldı. Fakat günün sonunda Mars'tan geldiği iddia edilen parçalar üzerinde, taşlar üzerinde yapılan araştırmalarda bu kanıtı, bu iddiayı destekleyecek hiçbir şey bulunamadı. Üçüncü ve en mantıklı teoriye göre dünyamıza yaşam dış uzaydan gelen kuyruklu yıldızlar vasıtasıyla geldi.
Kuyruklu yıldızları bilirsiniz, dış uzaya kadar çıkarlar. Ta Oort bulutusuna kadar. Hatta bazı kuyruklu yıldızların başka sistemlerden geldiği bile tahmin ediliyor. İşte bu yıldızlar arasında hareket eden kuyruklu yıldızlar ki biliyorsunuz kuyruklu yıldızlar bol miktarda çamurdan oluşurlar aslında. Donmuş sudan, buzdan oluşurlar. Bu tarz kuyruklu yıldızlar yaşamın var olduğu, en azından yaşamı var edebilecek bileşiklerin olduğu bölgelerden materyalleri kendi bünyelerine hapsediyorlar ve herhangi bir yıldızın yörüngesine girdiklerinde yıldıza yaklaştıkça erimeye başlıyorlar. Eridikleri zaman bu materyaller serbest kalıyor ve bir şekilde dünya gibi gezegenlerin atmosferlerinden geçmeyi başarıyorlar. Ve bu zorlu sürecin sonunda eğer gezegenin şartları o an müsaitse yaşam bir noktada başlıyor. İşte panspermiyaya göre dünyada hayat bu üç yoldan biriyle geldi. Fakat size videonun başında söylemiştim. Bilim insanları panspermiyaya hiç sıcak bakmıyorlar. Çünkü onlara göre bu teori çok zorlama. İlk olarak panspermia canlılığın başlangıcına dair size hiçbir veri vermiyor. Yani sadece yaşam burada başlamadı, başka bir yerde başladı diyor ama peki orada yaşam nasıl başladı? Yani hiçbir sorunun cevaplandığı yok aslında. Karşımızda daha fazla soru, daha fazla gizem var. İkinci olarak eğer bu teori doğruysa dünyamıza bu bileşikler yaklaşık üç nokta sekiz milyar yıl önce gelmiş olmalı. Fakat yapılan çalışmalara göre o dönemde bizim güneş sistemimiz gerçekten de devasa bir kaosun içindeydi. Hadi diyelim bir şekilde bu organik bileşikler güneş sistemimize girmeyi başardı ve dünyanın atmosferine kadar geldiler. Dünyanın atmosferi o tarihlerde inanılmaz derecede sert ve acımasızdı. O moleküller, o bileşikler o korkunç şartlardan nasıl sıyrılmayı başardı da yeryüzünde suyun içerisinde yaşamı başlatabildiler? Yani özetle yaşamın dünyada bir şekilde başlamış olma ihtimali yaşamın uzaydan gelme ihtimalinden kat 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 daha yüksek. Ve bugüne kadar yapılan hiçbir araştırmada yaşamın kökenlerinin uzaydan geldiğine dair en ufak bir bulgu yok. Çünkü eğer böyle bir şey varsa dünyadaki yaşam farklı kaynaklardan doğmuştur demektir. Bu anlama geliyor. Fakat görüyoruz ki gezegenimizdeki bütün yaşam ortak bir kaynaktan doğmuş. Farklı kaynaklardan değil. Ama yine de bu son derece ilginç bir teori. Yani düşünsenize yedi yüz yetmiş yedinci kuşaktan aslında bir Marslıyım veyahut da bir Jüpiterliyim. Gerçekten de bu çok hoş bir fikir. Ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle bu boş bir fantaziden daha fazlası değil. Ama o kadar da kesin konuşmamak lazım. Biliyorsunuz yakın zamanda Ay'a geri döneceğiz. Sırada Mars var. Belki orada yapılan çalışmalarda panspermiyayı destekleyebilecek ilginç bulgular da bulabiliriz. Kim bilir? Ama o zamana kadar fikir jimnastiği yapmaktan başka hiçbir şansımız yok. Neyse, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.